Arkadaşlar ben Hakan Bu videomuzda süperset yapacağız Süperset olarak itiş ve çekiş kuvvetlerimizi kullanacağız İterken pektoralis major kasımızı Yani göğüs kasımızı Çekiş yaparken ise sırt kaslarımızı Özellikle de latissimus dorsi de kullanacağız Yani antagonist süperset hareketimizi yapmış olacağız Evet başlıyoruz İlk olarak kurduğumuz düzeneğimizde Ne yapıyoruz? Kendimizi yukarı doğru çekiyoruz 1 2 4 5 6 7 8 9 10 Daha sonra şuna çekiyoruz. Evet. 1 4 5 6 7 8 9 10 Tekrar aynı hareketi dönüyoruz. Evet. Bir. Shut Tekrar. Başa döndük. Üçüncü setteyiz. Şimdi 3. set. Dördüncü set. Son set. Evet. <laughs> Süper setimiz burada tamamlandı. Sandalyelerimizin sabit kalması için, sabit kalıp kaymaması için sandalyelerimizin üzerine ağırlıklar yerleştirebiliriz. Kesinlikle tavsiye ederim. O sakatlıklara karşı sizde koruyacaktır. Sandalyelerine masa düzeni de kullanabilirsiniz. Sağlam bir masa olması gerekiyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim.